Göklerin ve yerin hakimidir. Onun kudretinin, kuvvetinin yetmediği hiçbir şey yok. Gerçekten o üzerimize tanıktır. Gerçekten onun ee, ha, subhanallah. İnşallah ki daha bir toz mu gördüm yoksa bu taraf mı e, tozlanmış? Onu çözemedim. Ancak e, Rabbimizin izniyle şimdi e, Rabbimizin bize verdiği nimetlere şükredelim, hamd edelim. Arzumuz üzerinde tefe, tevekkül edelim, tefekkür edelim. Rabbinizin size açtığı yol neyse, bakın Rabbinizin size açtığı yol neyse daima onda gidin. Ben e, bunu az bir şey Allah'ın e, gösterdiği yolun dışına çıktığımda gerçekten e, kendimi <laughs> yani şurada suda bir tane balık çıkaramadım. O kadar ağ attım. E, o kadar uğraş e, yani bir zaman geçirdim. E, yani bütün nimetler, bütün rızıklar Allah'tandır. Onun kuşatması dışında herhangi bir şeyin olması imkanı yok. Yani bir balık sen rastgele gelip e, oltana takıldığınızı düşünüyorsun. Bu arada olta kısmı gerçekten beni rahatsız ediyor. Küçük ağlardan aldım ama o da denizde e, daha e, şey başarılı olamadım. Çok e, yani yaklaşık yarım saat civarı e, bir süre geçti. E, ama e, ilk defa atıyorum. Daha önce ben küçükken şeyde çok yakalamıştım. E, derede. Küçük, bu küçük ağlarla. E, bayağı da yakalıyordum. Bir ailemizi doyuracak kadar hamdolsun. E, şimdi e, bunu ben inşallah ki büyük bir olay gerçekleştireceğiz eğer bu olursa. E, yani bu olta işi inşallah ki tarihe karışacak. Rabbimiz rızkın sahibidir. O oltaya da e, taktıran, e, ağa da taktıran, onun dilemesi dışında herhangi bir rızkın insana ulaşmasının ihtimali yoktur. Her daim şükrümüzü edelim ve bizi gücümüz yettiği kadar e, Rabbin razı olduğu yolu gözetelim ve e, kesin bir şekilde Allah'a döneceğimizi bilerek e, yaşayalım. O üzerimize tanıktır. Bütün nimetleri yerde ve gökte bize nimetleri ihsan etmese zaten bizim kendiliğimizden bir şeye gücümüzün yetmesinin ihtimali olmaz. Resulünü hamdolsun gönderdi ve e, hakikati açıyor Resulullah Mehdi Aleyhisselam.